Şanlıurfa'da seyir halinde olan çimento yüklü bir traktörün römorkundan çekilen görüntüler görenleri bu kadarı da pes dedirtti.
Edinilen bilgiye göre Eyyubiye ilçesine bağlı Akabe çıkışında seyir halinde olan traktörün römorkuna binen altı genç olası bir kazaya adeta meydan okudu. Trafik güvenliğinin hiçe sayıldığının gözlendiği görüntüde altı gencin çimento yüklü traktör römorkunun arka kapağına oturarak yolculuk ettikleri görüldü.
Dukan derbas kiri hemû temgirî.
Traktör sürücüsünün şehirler arası yolda hızlı bir şekilde ilerlemesi ise tehlikeyi iyice arttırdı. Öte yandan römorkta tehlikeli bir şekilde yolculuk yapan gençlerin oturdukları römorkun kapağında rahat tavırlar sergilemeleri ise dikkatlerden kaçmadı. O anlar ise başka bir sürücü tarafından cep telefonuyla görüntülendi.